Kraliçenin askerleri Prens Richard'ı kaçırırlar ve yedi cücelerin yaşamına kastederler. Bu arada Pamuk Prenses büyücü üvey annesinin yolladığı hayal dünyasında yaşamaktadır. Burada yeniden babasını ve Molly'yi göreceğini umar. Prensesin ele geçirilmiş ruhu zamanın ve yerin olmadığı bir boyutta gezinip dururken bedenine ise her zamanki gibi kraliçe sahip olmak istemektedir.
Prensesin gözyaşları.
Neredeyim ben? Buradan nasıl çıkacağım? Bedenim nerede? İmdat! İmdat! Yolumu bulamıyorum. Dışarı çıkamıyorum. Ha? Ah!
Pamuk Prenses.
Ha? Kim var? Kimsin? Aa!
Pamuk Prenses. Pamuk Prenses. Benim Richard.
Ah!
Ha? Nasılsın prensesim?
Hayır, sakın dokunma.
Pamuk Prenses, neyin var?
<laughs> Bu sefer beni kandıramayacaksın.
Seni neden kandırayım ki?
Richard, gerçekten sen misin?
Hı hı.
Richard, gelmene gerçekten çok sevindim. Uzun zamandır mı buradasın?
Evet.
Aa, Richard. <laughs> Seni çok özledim ama neden buradasın? Babamın yanında olman gerekiyordu.
Pamuk Prenses, şimdi izin ver de sana başımdan geçenleri anlatayım. Babanın yanına gitmek için yola koyulduğumda kraliçenin askerleri beni yakaladılar. Ve feci şekilde hırpaladılar. Bayılmış olmalıyım. Kendime geldiğimde burada olduğumu gördüm. Karanlıkta yürümeye çalışıyordum. Sesini duydum ve karşılaştık.
Seni gördüğüme çok sevindim.
Ah!
Giza!
Ah Melba, seni gördüğüme gerçekten çok sevindim.
Ah, seni gördüğüme gerçekten çok sevindim. Görüşmeyeli aşağı yukarı 200 yıl oldu.
İkimiz de fazla uyumuşuz, öyle değil mi?
Ben bu arada gençleşmişim.
Ah, ama imkansız, böyle bir şey söz konusu bile olamaz.
Bu apaçık ortada.
Ortada mı?
Tabii benim gibi bağıran biri olduğuna göre genç demektir.
Ah.
<laughs>
<laughs> İyi de ne kadar genç?
Kendin çıkıp bakabilirsin, değil mi?
Aa, evet. Aa, evet, tabii tabii. Genç ama aslına bakarsan.
Evet, haklısın, yanında genç bir erkek var. Aa, evet ama biz onun gözyaşlarıyla ilgilenmiyoruz. Bize kızınki lazım, tamam mı?
Neden? Erkeğinki neden işe yaramıyor Melba?
Anlamamış gibi davranma. Erkeklerin gözyaşlarının tadının iyi olmadığını bal gibi biliyorsun. Bizi gençleştireceğine yaşlandırıyor.
Pekala, o halde vazgeçiyoruz, öyle mi?
Hayır, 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 vazgeçmiyorum. İstediğim bir tek şey var, o da kızın gözyaşları, tamam mı? Ha? Anlaştık mı?
Yani sen benim çiftimi mi gördün?
Evet ve üvey annem ölmüştü. Herkesin neşesi yerindeydi ama ben neşeli değildim Richard. Bak, Milarka bana kraliçenin kalbinin kötü bir büyüyle sarılmış olduğunu söyledi.
Yani kötü olan kraliçenin kendi değil. Sadece bunu yapan suçlu. Bu yüzden ölümünü öğrendiğim zaman kendimi çok çok kötü hissettim. Mutsuz hissettim. Gerçeği bilmediğim için yıllardır üvey annemi suçlayıp durdum Richard.
Bunda senin suçun yok ki.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun Richard?
Evet, böyle düşünüyorum. Şimdi bu konuyu kapatalım ve buradan nasıl çıkacağımızı düşünelim, olur mu sevgilim?
Evet ama nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Ben buraların yabancısıyım.
İzleyeceğiniz yolu ben gösterebilirim.
Hı?
Aa, sen de kimsin?
Benim adım Melba. Bu civarı çok iyi tanırım. Siz ikiniz kayboldunuz değil mi? Evet, belli oluyor hayatım. Sizi bu civarda hiç görmedim. Buradan çıkmak istiyorsunuz değil mi? O zaman benim gibi yaşlı ve zavallı bir kadının sözünü dinlemeniz gerekecek canım.
Demek biz sana güvenebiliriz, öyle mi?
Tabii ki, tabii güvenebilirsiniz. Hadi bakalım artık yola çıkalım çocuklar. Ay kız gerçekten çok güzel. Bana kalırsa gözyaşları da kendine benziyordur. Yani nefistir. Oy, hadi gidelim. Çıkış yolunu bilen tek kişi benim. Merak etmeyin, bana güvenebilirsiniz. Şimdiye kadar kimseyi yanıltmadım. Bu yüzden endişelenmeyin çocuklar. <laughs>
Ah, işte yine başladı. Bu kadın asla değişmeyecek.
Sanırım bu yol kıvrılarak devam ediyor ve sonuna geldiğimizde merkeze ulaşacağız. Tahminim doğru mu Melba?
Ay, izin verin bir dakika düşüneyim. Aa, evet doğru, haklısın.
Pekala. O zaman bana kalırsa bu küçük yolu kullanırsak meydana daha çabuk gitmemiz gerekir. Bu konuda sen ne düşünüyorsun?
Aa, evet anladım. Benim aptal yaşlı bir kadın olduğumu düşünüyorsunuz. Bana güvenmiyorsunuz.
Hayır, beni yanlış anladın. Asla böyle bir şey düşünmedim ben.
Etrafta kurulmuş bir yığın tuzak olduğunun farkında mısınız? Eğer yanlış yoldan gidersek korkunç yaratıklarla karşılaşırız. Bir an bile duraksamadan bizi canlı canlı yerler, haberiniz olsun. Ama eğer risk almak istiyorsanız ben karışamam. Bu da sizin bileceğiniz bir şey.
Hayır, bekle bir dakika Melba. Bak, ona ihtiyacımız var Richard. Bence önerilerine uyarsak iyi ederiz. Burada başımıza bir şey gelmesini istemiyorum.
Gerçekten çok güzel ve çok toy bir kız. Çocuğun hakkı var. Öbür yoldan gidersek daha çabuk varırdık. Ama yolun biraz daha ilerisinde Giza bizi bekliyor. Giza, birazdan sıra sana gelecek.
Aa Melba, sen gerçekten çok akıllısın. Seni izlemeleri için onları ikna ettin. Evet, hadi bakalım iş başına. Bakalım burası işe yarayacak mı? Ah. <laughs>
Aa, imdat, çok korkuyorum. Kurtarın beni.
Ağla, hadi ağla, daha çok ağla. Gözyaşlarına ihtiyacımız var. Evet, işte işaret olarak mantarı kullanacağım.
Evet, tuzak tam istediğim yerde olmuş ama şu mantar bence fazla gösterişli. Umarım görüp de hemen uzaklaşmayı düşünmezler. Bu tarafa gelin. Yol tehlikeli oldu. Sol tarafınıza doğru yanaşın. Evet, solunuza doğru. Evet, evet, aynen. <laughs> Evet, çok güzel devam ediyorsunuz. Ay. Aa.
<laughs>
Melba, sesin çıkmıyor, iyi misin?
Evet iyiyim, bu kazadan ötürü özür dilerim. Geri zekalı Giza, senin sağın bizim solumuz oluyor, bilmiyor musun?
Tamam, hata yaptım ama bu kez başaracağım. Evet, şimdi deprem tekniğini kullanacağım. Umarım hala nasıl yapıldığını unutmamışımdır.
Ah, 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 ah.
Aha.
Ay.
Ay deprem oluyor, ben çok korkuyorum.
Aha. Pamuk Prenses, yavaş yavaş bana gel.
Richard, her yer sallanıyor. Nasıl yürüyeceğimi bilemiyorum.
Güzel, çok güzel. Hadi ağla, gözyaşlarının yanaklarından aşağı aktığını görmek istiyorum.
Ah, tamam, bitti.
Evet.
Ah, şanslıyız. Deprem uzun sürmedi, çabuk bitti. Beni burada bekleyin çocuklar.
Aa, hayır, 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 hayır.
Giza, neden durdun söyler misin?
Ah, kendimi çok kötü hissettim. Midem bulandı.
Ah.
Merakımı hoş gör lütfen ama çıkışın nerede olduğunu gerçekten bildiğinden emin misin?
Aa, tamam, az kaldı, biraz sonra oradayız. Ay bu çocuk çok şüpheci. Acilen yeni bir teknik denemem lazım. Ah, başka türlü olmayacak. Evet, en iyi numaramı yapma zamanı geldi. Bakalım bu sefer nasıl kurtulacaklar. Benim adım Melba. Bakın, ben sessizliğe taparım ve gürültüden nefret ederim. Bu yüzden bana daima etrafına huzur veren sakin Melba demişlerdir. Ama şimdi bu durumu koruyabileceğimi sanmıyorum. Aşağı doğru inen bir yolu izlememiz gerekiyor. Ve tabii bir sürü tehlike bizi bekliyor. Bu yüzden artık size rehberlik yapamayacağım.
Ben önden giderim.
Ha?
Richard, lütfen dikkatli ol.
Tabii prensesim. Melba, sen Pamuk Prenses'in arkasından gelirsin.
Tamam, nasıl isterseniz, ben her duruma uyarım. <laughs> Yeter ki zarar gelmesin. <laughs>
Richard! Richard neredesin? Richard! Melba, ne yapabiliriz? Bana yardımcı ol.
<laughs> Bak seninki karanlıkların arasında kaybolup gitti. Şimdi ağlamaktan başka yapabileceğin hiçbir şey yok. Böylece biz de gözyaşlarını yiyebileceğiz.
Melba, ben yine hata yaptım.
Ha?
Evet, ben geldim.
Ah Richard, çok sevindim. Sonunda sağ salim dönebildik.
Hızla aşağı doğru inerken bu bayan beni sıkıca yakaladı.
Aa Melba, bak gözyaşları akıyor.
Dur, onlar sevgi ve sevinç gözyaşları hiç lezzetli değildirler. Kötü şeyler onlar.
İyi değiller ha?
Hayır Giza, İşimize yarayanlar korku ve dehşet gözyaşlarıdır, unuttun mu? Evet, bakalım. Bu senin için. <laughs>
Ay!
Seni korkuttum değil mi küçük kız?
Aa. Aa, yapma Melba, bak işe yaramıyor.
Evet, düşündüğünden de zor oldu Giza. Ben en iyisi...
Vazgeçelim ve bir an önce buradan gidelim.
<laughs> Ne kadar garip bayanlar da öyle değil mi?
<laughs> Bu arada aklıma gelmişken sana bir şey anlatmak istiyorum. Ben çocukken bu civarda başkalarının yaptıkları hatalar sonucunda akıttıkları gözyaşlarıyla beslenen bazı insanların yaşadığını duymuştum. <laughs> Aslında iyi insanlar ama kafalarında bazı sorunlar var.
<laughs> Evet, belki bize yardım etmeye çalışan bu bayanlar da o insanlardandı.
<laughs> Evet, olabilir. <laughs>
Mutlu ve neşeli olduğunu görüyorum Pamuk Prenses. Bakalım bundan sonraki yaşamında bu kadar mutlu olabilecek misin? Aa, evet anladım. Pamuk Prenses'in bedeni hayata dönmedi, öyle mi? Demek isteğimi gerçekleştirecek kadar zamanım var. Daha fazla bekleyemeyeceğim. Evet, çok mutluyum. Acele etmeme gerek yok. Pamuk Prenses bu dünyaya asla dönemeyecek. Ay çok güzel ama... Ah, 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 ah. Ah, ah, ama dayanacak gücüm kalmadı. Pamuk Prenses'i bir an önce elime geçirip bedeninden faydalanmam gerek. Bu iş böyle yürümeyecek, yürümeyecek. Derhal yapmalıyım.
Ne yapalım Pamuk Prenses? Yalnız mı devam edelim yoksa geri mi dönelim, ne dersin?
Bilmiyorum ama ben ne yaparsa yapsın Melba'nın kötü biri olduğunu düşünemiyorum. Tabii arkadaşı da iyi biriydi.
Ben de aynı fikirdeyim. Ayrıca o iki tuhaf bayan beni çok eğlendirdiler.
Aslında şu anda nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Bence onları izlesek.
Tamam, nasıl istersen, bence onlara güvenebiliriz.
Evet, tamam.
Hey, bana bakın. Aptal gençler, bizimle alay ettiniz ama bu yüzden pişman olacaksınız, anladınız mı?
Evet, şu andan itibaren ne yazık ki artık bizim elimizdesiniz.
Çık ortaya örümcek, hadi!
Hadi kaçalım.
Aa, tamam. Aa!
Aa,
Aa! Richard ne oldu?
kaç Pamuk Prenses.
Hayır, seni bu durumda bırakamam.
Hadi prenses çabuk kaç.
Aa! Aa! Hayır.
Pamuk Prenses geliyorum.
Hayır.
Ah.
Aa!
Ah. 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 Oh. Ah. Oh. Ah.
Boşuna savaşmaya gayret etme. Örümcek büyük ve güçlü. Kılıcın sadece gıdıklanmasına neden oluyor. Hala neden direndiğini anlayamıyorum. Hadi örümcek buraya gel, onlara kim olduğunu göster.
Hadi bir an önce kızın ağlamasını sağla.
Aa! <laughs> Kes şunu lütfen, kes. <laughs> Beni gıdıklamaktan vazgeç lütfen. <laughs>
Tecrübelerimize dayanarak şunu rahatlıkla açıklayabilirim. Fazla gülmek de her zaman gözyaşlarının akmasına neden olur.
Sana yapmamanı söyledim, beni rahat bırak dedim. Ay, ay. Pekala, bunu kendin istedin. Ne yapalım? <laughs> Gıdı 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 gıdı. Al bakalım. <laughs>
Oh.
Evet, bu sizin için bir alışkanlık. Gözyaşlarına gerçekten ihtiyacınız olduğunu anlıyorum.
Hmm.
Ama bu arada erkeklerin gözyaşları işinize yaramıyor, öyle mi?
Hmm.
Bakın, 200 yıl gibi uzun bir zamandır uyuyorduk.
Bu yüzden de karnımız çok aç.
Anlıyorum, sizin için ağlayacağım.
Bunu yapabilir misin?
Aha, gerçekten yapar mısın?
Hem de bizim için öyle mi genç kız?
Evet, karnınız aç, öyle değil mi? Şimdi bakalım sizin için ağlayabilecek miyim?
Aa.
Oo. Üzüntülü bir şeyler düşünmem gerekiyor. <laughs>
Aa.
Oo.
<laughs> Ay hayır, yapamıyorum. Aklıma sen geliyorsun ve gülmeye başlıyorum. Yapamam. <laughs>
İnsanların yapısı gerçekten çok karmaşık. Duygular açıkça anlatılamıyor. O zaman da haliyle yardımcı olmak istesen de olamıyorsun. Bilmem anlatabildim mi?
Aa, özür dilerim. Elimden geleni yaptığıma inanın.
Tamam, zarar yok, zarar yok. Hiç önemli değil. Senin gözyaşların zaten sevgiden ve mutluluktan akıyordu. Bunlar işimize yaramaz. Bizim korku ve acı gözyaşlarına ihtiyacımız var. Bizim için daha fazlasını yapamazsın. Bu yüzden burada kalmanıza gerek yok. Hadi hemen kaybolun. Bu civarda bize yardım edebilecek kimse bulamayacağımız anlaşıldı. Bize de kalkıp gitmek düşer.
Pamuk Prenses.
Tamam Richard, geliyorum. Güle güle Melba, güle güle Giza, iyi yolculuklar. Umarız her şey yolunda gider.
Umarız her şey yolunda gider.
Güle güle çocuklar, umarım sizin için de öyle olur.
200 yıl sonra bulduğumuz ilk av ve gitmelerine izin verdik.
Ama onlardan çok şey öğrendik, öyle değil mi?
Peki şimdi ne yapacağız?
Uyuyacağız. Başka ne yapabiliriz ki? Sayende her şey alt üst oldu Giza.
Melba ve Giza karınlarını doyurabilmek amacıyla Pamuk Prenses'i kandırmaya çalıştılar. İyi kalpli oluşu ve Richard'ın cesareti onları kurtardı. Prenses gerçekten şanslıydı çünkü genç prensi zor zamanında yanındaydı. İki genç el ele mutluluk içinde çıkış kapısına doğru yürüdüler.
Melba, Melba dallarından gözyaşları akan bir ağaç türü yok muydu? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Söyler misin lütfen?
Vardı ama ne yazık ki 700 yıl önce çıkan büyük orman yangını sırasında yanıp kül oldu. Pamuk Prenses, seni bir daha elime geçirirsem ne olursa olsun gitmene asla izin vermeyeceğim. Beni duyuyor musun?
Biliyor musun Melba, ben o kızı çok sevmeye başladım.
Evet, ben de öyle. Hayır, şakaydı, dayanılır gibi değildi. Tamam Giza, bir daha o kızdan söz etmeni istemiyorum.